Kıymetli dostlar, empatik psikolojiye hoş geldiniz. Sizden gelen soruların yanıtlarını vermiş olduğumuz bir haftanın içerisindeyiz. Geçen haftalarda sizlerle gizli narsizmi paylaşmıştım. Ondan bir iki ay öncesinde de narsizmi konuşmuştuk. Bu konularla alakalı çok fazla soru geldi. Ben de bugün sizden sadece ve sadece narsizmle alakalı sormuş olduğunuz sorulara cevap vererek bu programı paylaşmak istiyorum. Evet, en çok sorulan soru şu: eşim narsist mi? Ben bunu öğrenmek istiyorum diyorsunuz. Şunu bilmelisiniz, narsizmle alakalı teşhisi ancak bir terapist koyabilir. Yani siz kendi kendinize eşinizin narsist olduğu kanaatine varamazsınız. Dolayısıyla bu konuda onunla alakalı anlatmış olduğunuz özellikleri sunarak da onun narsist olup olmadığına karar veremezsiniz. Mutlaka bu işi bir uzman yapmalı, görmeli, konuşmalı ve eğer böyle bir durum söz konusuysa mutlaka onun terapisiyle beraber ona sonuçlar sunarak bu mesele içerisinde kendi varlığını hissettirmelidir. Gene sizden gelen sorulardan bir tanesi şudur. Diyorsunuz ki eşim tedavi olabilir mi? Yani artık narsist olduğuna kanaat getirmiş olan bir insanın sorusu bu. Şunu bilmelisiniz değerli arkadaşlar. Narsistlerin tedavi olabilmesi gerçekten birkaç faktörün bir araya gelmesiyle mümkündür. İmkansız değil ama gerçekten zor olan bir iştir. Zira öncelikle bir insanın içinde bulunmuş olduğu durumdan çıkabilmesi için onun yanlış olduğu kanaatine hakim olması gerekir. Bende problemli bir durum var diye düşünmeyen bir insanın siz karakter ve kişilik değişimiyle alakalı çalışma yapamazsınız. Ve genelde narsizme e, düşmüş olan insanların, bu konuda bu sıkıntının içerisinde yaşayan insanların temel problemi de kendisinde herhangi bir sıkıntı olduğu kanaatine varmamalarıdır. Hatta tüm dünyayı hasta olarak görüp kendisini sağlam insanlar olarak düşünebilirler. Bu insanların kendisinde bir problem olduğunun farkına varmaması da tedavi olmasını engellemektedir. Öncelikle kendisinde bir problemin var olduğunun kanaatine varacak. Arkasından ise bu insanlar onu tedavi edebilecekleri bir uzmanla buluşturulabilmesi gerekiyor. Bu uzmanı sevmesi gerekiyor. Onun söylemiş olduğu şeyleri de yerine getirmesi gerekiyor. Bunların hepsi bir araya geldikten sonra tabii ki bu insanlar tedavi edilebilir. Şöyle bir kanaat yanlıştır. Yani narsistler asla değişmez diyemeyiz. Belli şartlarda onlar da değişebilirler. Ama bu şartların bir araya getirilmesi gerçekten çok zor olabilir.
Sizlerden gelen ikinci soru şu. Narsistik bir ebeveynin çocuklara olan etkisi ne olur diye soruyorsunuz. Evet, önemli. Öyle ki narsistik bir ebeveyn bir çocuğun başına gelebilecek olan en kötü şeylerden bir tanesidir. Zira aslında çocuğuyla gerekli bağı kuramayan, onunla duygusal iletişimde bulunamayan ve aslında çocuğun var olduğunu bile kendisine hissettirmeyen bir ebeveyndir o. Çocukta özgüven gelişimini ve kendisine karşı olan saygısının oluşumunu engeller bu ebeveynler. Sürekli sahip olamadığı şeyler için çocuklarını suçlayan bir tavrı da vardır. Tüm bunlarla beraber devamlı kendisinden her şeyin en iyisini ister. Okulda birinci olmalısın, ne bileyim hatta böyle sen şehirde ismi geçen bir insan olmalısın. Aynı zamanda sen toplum tarafından parmakla gösterilecek kadar kabiliyetli bir çocuk olmalısın diyerek onun üzerinde bir kısım baskıyı kendisini parlatması düşüncesiyle kurar. Yani onu bir aksesuar olarak kullanabilir. Çocuklar anne babasının aksesuarı olarak hayatın içerisinde sürekli onların daha çok göze görünmesi için çaba sarf etmesi gereken birer eleman gibi hissedebilirler kendilerini. Bu çocuklar sevilmediklerinden dolayı da aslında yaşamış oldukları hayatın içerisinde diğer insanları sevmeyi de öğrenemezler. Sevilmeyen bir insanın sevmeyi öğrenmesi mümkün değildir. Narsist bir insanda kendisine bir kısım duyguları hissettirebilecek varlıkları gördüğü zaman onu sever. Yani onun hayranlığını kazanıyorsa aslında ona karşı bir bencil sevgi duyabilir. Ben de kendimi iyi hissettiren bir varlık diyebilir. Fakat çocuklar evin içerisinde sürekli ebeveynlere bu duyguları hissettiremezler. Bazen hissettirirler, hissettiremedikleri vakitlerde ise anne babanın hedefi olabilirler. Kardeş ayrımı da çok fazladır. Yani öyledir ki kardeşlerden bir tanesi daha becerikli, daha zeki ise ona daha çok böyle bağlılık gösterebilir. O bağlılığın neticesinde diğerini ihmal edebilir narsist ebeveynler. Evet, toplumla bağ kurmayı bilemezler demiştik. Ona biraz daha izahatta bulunalım. Sevmeye aslında biz sevilerek başlıyoruz. Sevilmeyen bir insan sevmeyi öğrenemiyor. Anne babası tarafından hakkıyla sevilmeyen bir çocuk da bir başkasını sevemediği gibi topluma da kendisine ait hissetmiyor. Aslında narsizm bir şekilde anne babadan çocuğa doğru da bir eğilim olarak yansıyabiliyor. Üçüncü sorunuz şöyle: narsistler üzülür mü diye soruyorsunuz. Evet, narsistler üzülürler. Üstelik basit şeylere çok derinden tepki vererek üzülürler. Bazen bunu dışa yansıtmazlar. Yani insanlara fark ettirmezler. Ama onların iç dünyalarında var olan, bir nevi zayıf bir çocuk halinde bulunan o kişilik çok kolay sarsılabilir. Bu sarsılmanın neticesinde de çevresindeki insanlara karşı düşmanca davranışlar sergileyebilirler. Yani ölçüsüz tepki verebilirler.
Bir sonraki sorunuz şu. Diyorsunuz ki terk edilirlerse, yani bir narsist terk edilmeyle karşı karşıya kalırsa nasıl davranır? Bir narsisti etkileyen iki önemli olay vardır. Bunlardan bir tanesi eşinin veya sevdiklerinin kendisini terk etmesi, ikincisi de işini kaybetmesi. Bu iki olay onu resmen komaya sokacak, duygusal bir komaya sokacak kadar ağır olaylardır. Zira onlar hem işinden hem eşinden ve sevdiklerinden almış oldukları hayat enerjisiyle hayata bağlanan insanlardır. Bu yüzden de aslında bakıldığında özellikle eş seçerken enerjisi yüksek, fedakar ve çevresindeki insanlar için bir şeyler yapmaya hevesli sosyal insanlardan eş seçerler. Bunun neticesinde o hayat enerjisiyle beslenmiş olduğu eşin kendisini terk etme durumuyla karşı karşıya kaldıklarında ciddi bunalıma girebilirler, çocuklaşabilirler. Bir anda sizin hiç tanımadığınız bir insan haline gelebilirler. Özür dileyen, kendisini değiştirmek istediğini söyleyen, aslında ona layık olmadığının farkında olduğunun bilincinde olan bir insan olduğunu ifade edebilirler. Fakat bunun arkasındaki temel sebep hayat enerjisini kaybetmemek düşüncesidir. Yani bunun farkındalığı onu o şekilde konuşturmaz. Dolayısıyla narsistlerin çok büyük oranda terk edilme korkusu yaşadığını söyleyebiliriz. Peki başka bir soru, başka bir soruda da şunu soruyorsunuz, diyorsunuz ki toplumdaki oranı nedir diye soruyorsunuz. Bununla alakalı yapılan bazı araştırmalar var. Bu araştırmalar toplumdaki narsistlerin oranının yüzde yedilerde olduğunu söylüyor. En düşükleri böyle. yüzde onlara kadar çıkartıyorlar. Yani bu on insandan bir tanesinin narsist olduğu gerçeğiyle bizi karşı karşıya getiriyor. Demek ki bizim tanıdığımız on insandan bir tanesi narsist. Bu bizim eşimiz de olabilir. Doktorumuz olabilir, avukatımız olabilir, komşumuz olabilir, arkadaşımız olabilir. Hayatın bir gerçekliği. Biz bunu kabul etmek ve bu insanlarla nasıl iletişim kurulacaksa onu öğrenmek zorundayız. Cinsiyetlere göre oranlarına baktığımız zaman narsizmde erkek oranının çok daha yüksek olduğunu görüyoruz. Zira narsist güç peşindedir. Erkekler ise güce kadınlara nispetle çok daha fazla önem verirler. Bir açıdan baktığımız zaman dört narsistten üç tanesinin erkek olduğunu söylesek yanlış bir betimlemede bulunmayız diye düşünüyorum. Sizlerden gelen altıncı soru şöyle. İki narsist bir araya gelirse sonuçları ne olur diye sormuşsunuz. İki narsist bir araya geldiğinde arkadaşlar aslında sonuçlar çok kötü olabilir. Zira narsistler bir başka narsiste tahammül edebilecek olan insanlar değillerdir. Onlar kendi çevrelerinde az evvel söylemiş olduğum gibi fedakarlığı hayatın içerisinde esas tutan, sürekli çevresindeki insanlara yardım etmekten mutlu olan, Neşeli ve özverili tipler isterler. Dolayısıyla herhangi bir narsiste katlanamazlar. İkisi bir araya geldiklerinde mutlaka her ikisi de birbirini narsizmle itham edecek ve birbirleriyle alakalı çok ağır sözler söyleyerek uzaklaşmayı tercih edeceklerdir. Evet, sizlerden gelen yedinci sorumuz ise şöyle. Ne zaman başlar diye sormuşsunuz. Ergenlik dönemi genelde kişilik bozukluklarında ergenlik dönemi kendisini göstermiş olduğu bir dönemdir. Yani narsizmi de ergenlik döneminde yavaş yavaş sizler gözlemleyebilirsiniz. Ergenlik döneminde çocuklarda bir kısım narsistik davranışlar dönemsel olarak olabilir. Fakat bunu kalıcı hale getiren ve sürekli olmasını sağlayan bazı tutumlar mevcuttur ailede. Bazen çevrede de. İşte öyledir ki anne babalar çocuklarına karşı ister övgüde, ister sevgide, ister hakarette, ne bileyim ister yergide çok böyle eleştirel yaklaşıyorlarsa, daha doğrusu çok sert yaklaşıyorlarsa çocuklarda narsizm gelişebilir. Çok övülen veya çok yerilen bir çocuk zaman içerisinde narsizmi bir çıkış kapısı olarak kendisine görebilir. Aynı zamanda o dönemde yaşanmış olan bazı travmalar veya çocukluk döneminde yaşanmış olan bazı travmalar, mesela o çocuk birileri tarafından ezilmişse, küçük görülmüşse, sürekli hor hakir edilecek ortamlarda bulunmuşsa, ileride çok büyük olacağım, çok üstün olacağım, herkesten intikamımı alacağım düşüncesine kendisini dahil edebilir. Bundan dolayı da kendisi sonrasında narsizme kayabilir. Yani şunu söyleyebiliriz, ergenlikte başlar, çocukluğun etkisi de vardır ama ergenlikte fark ederiz biz bunu ve bunun arkasında yatan sebep çevre ve ailedir. Aile ve çevrenin bir nevi kurbanı olan bu çocuklar savunma mekanizması olarak narsizmi tercih ederler. Bir başka programda farklı bir konuda görüşmek üzere, hepinize esen kalın diyorum.